Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hoş geldin. Duyduk bu arada. Gerçek değil değil mi yine?
Bu sefer gerçek.
Hadi ya. Barışırsınız ama bence.
Neyse Burak. Var mı bir şeyler? Nasıl gidiyor?
Yogacılar geldi işte geceden. Kahvaltılarını ettiler. Şimdi çalışmaya başlarlar. Bu kadar.
İyi. Laptop burada mı?
Burada.
Bir şey olursa ben de buradayım, tamam?
Tamam. Fabrikayı satıyormuş, doğru mu?
Poyraz mı?
Ha.
Fabrikayı mı satıyormuş?
Pardon ya, sen bilmiyor muydun?
Burası onun için çok kıymetliydi. Burada çalışmaya bile orayı kaybetmemek için razı oldu. Demek artık burada çalışmamak için fabrikasından bile vazgeçmeye göze aldıysa. Demek benimle olmamak için. Merhabalar.
Merhaba Haziran Hanım, nasılsınız? Düşünebildiniz mi teklifimizi?
İyiyim, teşekkürler. Evet, düşündüm. İlgileniyorum teklifinizle. Detayları konuşalım mı?
Aa, çok sevindim. Tabii anlatayım. Şöyle ki...
Tamam. O zaman birkaç güne haberleşiriz.
Anlaştık Haziran Hanım. Görüşmek üzere. Çok sevgiler.
Görüşmek üzere, iyi günler. Fabrikayı satıyormuşsun.
Evet.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ben de bir iş teklifi aldım. Tokyo'ya gideceğim herhalde.
Ha, öyle mi? Sevindim senin adına.
Ben de.
Alo. Sağ ol. Efendim Sedef?
Selam Poyraz'cığım, nasılsın?
Kim bu Sedef ya?
Merhaba, Tokyo Bliss'in Türkiye şubesinden arıyorum sizi. Sedef ben. Nasılsınız?
Yoksa...
Poyraz! Oğlum nasılsın? Ah canım benim.
Hocam, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya çok şahane bir yer burası. Çok iyi yapmışsın. Bu iş tam sana göre. Tam senlik yani.
Sağ ol hocam. İşte elimizden geldiğince.
Bu kız kim?
Ortam?
Hayat ortağın mı?
Yok. Yani normal.
Güzel kızmış. Tanıştırsana beni. Hı?
Tabii. <clears throat> Haziran, Suna Hoca benim liseden edebiyat hocam. O günden beri hiç kopmadık. Haziran.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Ben eşimi kaybettim. Poyraz da herhalde lise sondaydın değil mi Poyraz? Sonra ben bu adadan gittim. Böyle kayboldum biraz. Kendimi aradım. Yani o süreçte de Poyraz hiç yalnız bırakmadı beni. Hep arayıp sordu. Hep takip etti ne yapıp ne etmediğimi.
Hocam da o hırçın zamanlarımda sana da anlatmıştım ya. O zamanlar hep böyle sağ olsun destek oldu bana. Daha sakin biri oldu.
Poyraz aynı zamanda manevi değil, yeri geldi.
Hocam.
Ay yok hocam hocam. Herkes bilsin senin ne kadar güzel bir insan olduğunu. Yeri geldi bana para da yolladı. Hocasına. Görüyor musun ya? Hayat işte. Nereden nereye? Sonra işte ben de bir şekilde ulaştım huzuruma. Kendimi buldum. Böyle bir yolculuğa çıktım. Sonra da yoga ve meditasyon hocası oldum. Şimdi de buradayım. Haziran. Çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Ben de memnun oldum.
Siz ne kadar zamandır birliktesiniz?
Biz beraber değiliz hocam.
Herkes yalan söyler. Yani böyle pembe yalanlar. Ama ne yalan söylemez biliyor musunuz? Gözler. Hadi katılın bana. Çok güzel bir nefes meditasyonumuz var. Çok güzel gelir.
Ay yok hocam, beni biliyorsun hiç anlamam o işlerden.
Ya olur mu öyle şey? Hadi bakalım. Gerginliğinizi alır. Güvenin bana. Rahat bırakın kendinizi. Tamam mı? Ay öyle yüksek duvarlar örmeyin kendinize. Bir bakarsınız böyle o duvarlar bir gün bir anda yıkılmış olur. Hadi, hadi gelin.
Yok, benim işlerim var.
Ay yok işlerim filan. Hadi gelin. Hadi, hadi gel, gel, gel.
Evet, şimdi rahat bir oturuşa geçiyoruz. İsterseniz bağdaş kurabilirsiniz. Omurganız dik, gözler kapalı. Sol elimizi göğüs kafesimizin üzerine koyuyoruz. Sağ elimiz de karnımızın üzerinde. Sol elimiz göğüs kafesimizin üzerinde, sağ elimiz de karnımızın üzerinde. Gözler kapalı. Şimdi burnumuzdan 4'e kadar derin bir nefes alıyoruz. Ve ağzımızdan nefesimizi boşaltıyoruz. Tekrar al. Doldur ciğerlerini. Öfkemizi, kafamızı meşgul eden sorunları vücudumuzdan her nefeste boşaltıyoruz. Kıpırtılar duyuyorum çocuklar. Lütfen hareket etmeyelim, olur mu? Evet. Yine derin nefesler. Şimdi ciğerlerimizi boşaltıyoruz. Kafamızda bizi meşgul eden düşüncelerimizi vücudumuzdan tamamen her nefeste atıyoruz.
Hocam gözü açık olanlar var.
Haziran'cığım lütfen grupla birlikte hareket edelim, olur mu canım?
Pardon hocam.
Derin nefes. Şimdi diyaframımıza aldığımız nefesimizi yavaş yavaş vücudumuzdan bırakıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Şu internet şifresini değiştiriyorum ya. 769 429 yapıyorum.
<laughs> Nasıl şifre?
Ne bileyim işte aklıma gelen ilk şeyi yaptım.
Aklına gelen ilk anlamsız sayılar bütünü mü?
Anlamsız değil canım işte ikimizin de baş harflerinin ilk üç harfi.
PoyHaz mı?
PoyHaz.
Haziran'la konuştuk. Teklifi kabul edecek gibi. Gelişmelerden haberdar ederim. Sedefciğim çok teşekkürler. Bana çok büyük bir iyilik yapıyorsun, sağ ol.
Son bir kez derin bir nefes alıyoruz ve gözlerimizi açıyoruz. Kendimize teşekkür ediyoruz. <laughs> Dağılabilirsiniz arkadaşlar.
Poyraz sen söz ver bana, tamam mı? Söz vereceksin sen bana. Bir daha evime gelmeyeceksin, sormayacaksın. Sen benim gözlerime bakmayacaksın, tamam mı? Sen sevmeyeceksin beni. Sevmeyeceksin beni çünkü ben seni sevmeyeceğim.
Haziran'ın en büyük hayali zaten Tokyo'ya gitmek. Alper de söyleyince hani sen orayla bağlantılı bir iş yapıyormuşsun. O yüzden bir aramak istedim.
İyi yaptın tabii. Alper'i çok severim. Haziran'ı da tanıyorum sektörden. CV'si gelmişti bize. Bir ara böyle bir durum vardı. Gidecekti Tokyo'ya ama neden olmadı bilmiyorum. Bizdeki pozisyon hala açık. Ben üstlerime söyleyeceğim. Bir görüşme ayarlarız hemen.
Çok mutlu olurum Sedef. Çok iyi olur gerçekten, sağ ol.